Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle otuz dokuz bin yüz on beş seviyesindeyiz ve haftalık bazda yarına kadar, yarın akşam gece saat üçteki kapanışa kadar önemli bir gelişme olmazsa yine elli haftalık hareketli ortalama üzerinde kapanış yapamayacağız. Bu üçüncü denememiz. Dün özellikle kırk bin sekiz yüz seviyesi önemliydi bizim için. Bu seviyeden dönüş yapmasını beklediğimi söylemiştim yayınımda. Ama buradan bir tepki yükselişi geldi. Fakat kırk bir bin yedi yüz seviyesinin üzerine atamadık ve şu an için Bitcoin tarafında otuz sekiz bin dört yüz seviyeleri görüldü. Tabii ki aşağıda yüz haftalık hareketli ortalama destek noktamız neresi arkadaşlar? Şu an için takip edeceğimiz nokta otuz altı bin elli beş seviyesi, yüz haftalık hareketli ortalama destek noktamız. Hemen haftalıktan sonra günlük grafiğe geçelim arkadaşlar. Tabii ki şöyle günlük bazda da biliyorsunuz yüz, yüz günlük hareketli ortalama daha önce bu bö-, bölgede on Şubat tarihinde test etmiştik. Bu bölgeden geri çekilmişti. bir Mart tarihinde ise bu seviyenin üzerinde kapanış yaptık. Bu önemliydi. İkinci gü-, ikinci bir kapanış bekledik bu seviyede, fakat ikinci bir kapanış maalesef bu seviyede gelmedi ve dolayısıyla bizim önemli takip ettiğimiz kırk dört bin beş yüz seviyesindeki direnç bölgesi üzerinde kapanışlar gelmedi. Şu an için genel olarak baktığımız zaman range'in üst noktası kırk dört bin beş yüz seviyeleri, orta seviyesi kırk bir bin yedi yüz seviyeleri ve alt seviyesi de şu an için otuz yedi bin seviyeleri olarak gözüküyor arkadaşlar Bitcoin tarafında. Hemen günlük bazda e, şu an için M A Ribbon'un altındayız. Tabii ki günlük bazda mutlaka bizim yükselişlerin devamı için M A Ribbon'un üzerinde kapanışlar ve yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamayı mutlaka üzerine atmamız gerekiyor. Burada daha önce de bahsettiğimiz gibi iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor yükselişin devamı için ve buradaki günlük bazda W formasyonunun gerçekleşmesi için arkadaşlar. Fakat bu seviyeyi bir türlü geçemiyoruz. Buradaki satış baskısı devam ediyor. Bollinger bandını açtığımız zaman da Bollinger orta bandı şu an için aşağı yönlü kırdık ve altında dün kapanış geldi. Tabii ki genel olarak baktığımız zaman eğer Bollinger orta bandı kırılırsa ve altında kapanışlar gelirse alt banda doğru hareketlerin devamı gelmesi beklenir. Şu an için Bollinger alt bandı otuz beş bin beş yüz seviyesi arkadaşlar. Bu seviyelere kadar geri çekilme durumu söz konusu olur. Eğer ki bugünkü kapanış kırk bin dört yüz kırk sekiz seviyesi üzerinde olmazsa. Tabii ki bu seviyenin altında özellikle buradaki Dünkü kapanışımız otuz dokuz bin yüz kırk sekiz seviyesi. Bu seviyenin altında kapanış devam ederse o zaman otuz beş bin seviyelerini test edebiliriz arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Yine Bitcoin'de yukarı gel git hareketleri devam ediyor arkadaşlar. İstediğimiz şekilde bir türlü kırılım gelmiyor maalesef. Tabii ki baktığımız zaman şu an için savaşın fiyatlamasını zaten Bitcoin yaptı ama şu an Bitcoin tarafında sanki Fed'in on beş on altı Mart'taki faiz kararı var. Ben artık faizin arttırılmasını istiyorum. Buradaki karamsarlığın da piyasanın üzerinden kalkmasını istiyorum. Çünkü Fed faizi arttırmadığı sürece sürekli piyasanın üzerinde Fed ne yapacak diye bir belirsizlik hakim, yatırımcılarda bir belirsizlik hakim. Onun için Fed faizini arttırsın ki piyasa üzerindeki bu belirsizliğin ortadan kalkması en azından sonraki yükselişler için daha da iyi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen dört saatlik zaman dilimini açalım. dört saatlik zaman diliminde şu an için Bollinger alt bandını gördüğünüz gibi alt banda yapıştık ve ciddi manada bir geri çekilme oldu. Şöyle düşüşten itibaren tepe noktadan dip noktaya doğru baktığımız zaman hiçbir de destek noktasına maalesef Bitcoin tutunamadı. Ciddi manada yükseldik ama gerçekten ciddi manada geri çekildik şu an için Bitcoin tarafında. Hemen grafiği açalım arkadaşlar. Şöyle Bollinger bandında kapatalım. dört saatlik zaman diliminde dün özellikle sizlere bahsettiğim konu kırk bin sekiz yüz seviyesi önemliydi bizim için. Buradaki yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın bulunduğu noktaydı. Bu seviyeden bir dönüşün gelmesi, bir yükselişin gelmesini beklediğimden bahsetmiştim. Fakat bu seviyeden bir tepki yükselişi geldi ama buradaki bakın şuradaki kırk bir bin yedi yüz kırk üç yani kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi üzerinde, kırk bir bin yedi yüz seviyesi üzerinde bizim mutlaka mum kapanışı gelmesi gerekiyordu. Fakat bu seviye üzerinde kapanış gelmeyince buradan bakın kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesine geldi. Daha sonra bu seviyeden yine bu seviyeye geçemediği için buradan satışlar devam etti. Peki bundan sonraki süreçte ne olur? Buna bakalım. Hemen şöyle biraz da kapatalım ekranı. dört saatlik zaman diliminde grafiğe baktığımız zaman biliyorsunuz arkadaşlar şuradaki mavi çizgi. Özellikle burada da bir yükselen trendimiz vardı. Bakın hemen şunu da çizelim. Şu bölgede bir yükselen trendimiz vardı arkadaşlar. Tabii ki buradaki trend noktasından da dönmesi önemliydi. kırk bin üç yüz, kırk bin dört yüz seviyesi. Evet, buradan aldığımız yükselen trend kırk bin dört yüz seviyesi de, e, yükselen trendin destek noktasıydı. Fakat buradaki yükselen trendi de aşağı yönlü kırdı ve düşüş devam etti arkadaşlar. Tabii ki buradan yükseliş gelebilir. Hemen şuradan da bir alçalan trendimiz var biliyorsunuz. Bu alçalan trendin de üzerinde maalesef kalamadı. Hemen bunu da şöyle düzeltelim.
Evet, buradan da gelen bir alçalan trend vardı. Bu trendin üzerinde de kalmadı arkadaşlar. Biraz tutundu ama hiçbir şekilde Bitcoin kırk dört, kırk dört, beş bin dört yüz seviyesinden gelen satışlarla beraber hiçbir destek noktasında tutunmayı başaramadı ve şu an için otuz dokuz bin yüz yirmi yedi seviyesindeyiz. Tabii ki buradan yükselişlerin gelmesi, daha önce biliyorsunuz önemli bir direnç noktamız vardı bizim otuz dokuz bin altı yüz elli seviyesinde arkadaşlar. Yani neresiydi? Şuradaki bölgeydi. otuz dokuz bin altı yüz elli seviyesi, hemen oraya bir yatay direnç atalım. Burası şu an için takip edeceğimiz yakın direnç noktası otuz dokuz bin altı yüz elli seviyesi biliyorsunuz. Bu seviyede burayı geçmekte zorlanmıştık. Tabii kırılımdan sonra sert bir yükseliş gelmişti. Şu an için takip edeceğimiz direnç noktası burası. Bu bölgenin geçilmesiyle beraber buradan gelen alçalan trendin bulunduğu direnç noktaları şu an için takip edeceğimiz noktalar arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin'in genel olarak görüntüsüne baktığımız zaman da zaman nasıl bir hareket yapabilir? Ve şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada önemli bir nokta var biliyorsunuz. Ve bu bölgeyi Bitcoin üç defa test etti. Bakın bu bölgede bir direnç, bu bölgede bir direnç, bu bölgede bir direnç ve bu bölgede bir direnç. Ve bu bölgeden aldığımız direnç noktası şu an için sadece şu bölgede üç defa test edildi. Fakat geçmeyi başaramadı Bitcoin. Ve aşağıda da tabii ki şuradan da yükselen bir trendimiz var. Ana bir trend. Tabii ki buradaki kırılım noktalarını çok fazla dikkate almaya gerek yok arkadaşlar. İğne atıp geri çekilebilir ama bu bölgelerden şu an için Bitcoin'in döndüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki dönüş olarak yine bu seviyeler otuz yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz veya buradaki otuz yedi bin dört yüz kırk üç seviyesindeki Fibonacci seviyesi arkadaşlar destek olarak takip edeceğimiz nokta. Tabii ki dipten tepeye doğru Fibonacci aldığımız zaman bakın buradaki Fibonacci seviyeleri önemli arkadaşlar. Şurada kırk dört bin altı yüz elli altı seviyesinde bir Fibonacci direnç noktamız var. Ara range, bakın buradaki a, a, yani orta bölge, ara bölge kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi arkadaşlar. Daha önce de bakın bu bölgeden geldikten sonra bu kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesinden geri dönüş yapmıştı. Yine bu bölgelerde dönüşler yapmıştı. Fakat bu düşüşte hiçbir şekilde bu seviyeyle çok fazla dönüş yapamadı. Sadece bu bölgeyi kırdıktan sonra biraz önce bahsettiğimiz gibi burada direnç olarak karşımıza çıktı ve düşüş devam etti. Aşağı doğru devam etmesiyle beraber otuz yedi bin dört yüz kırk üç seviyesi şu an için takip edeceğimiz nokta. Genel olarak grafiğe şöyle baktığımız zaman arkadaşlar burada tabii ki yükselen bir üçgen devam ediyor. Eğer ki bu bölgeyi, şurada tabii ki kırılımlar var ama günlük bazda baktığımız zaman bu seviyenin altında kapanışların olması Bitcoin açısından sıkıntı devam, sıkıntının daha çok devam etmesi anlamı gelir. Günlük olarak şöyle açtığımız zaman bakın arkadaşlar Buradan aldığımız yükselen trendin altına iğneler attı. Bizim için şu an takip edeceğimiz hususlar değil. Tabii ki iğneler atabilir sert bir şekilde. Ama bu bölgede kapanışlar yaptı. Bu bölgede de kısmi kapanışlar yaptı ve şu an için buradaki destek noktasını takip edeceğiz arkadaşlar. Bu seviyenin tabii ki aşağı yönlü kırılıp burada kapanışlar yapması o zaman Bitcoin açısından tabii ki otuz dört bin, akabinde de otuz iki bin seviyelerini konuşuyor olabiliriz arkadaşlar. Şu an için dört saatlik zaman dilimine tekrar gidelim ve gittiğimiz zaman da bakın bu bölgeden de şu an için otuz sekiz bin seviyesinde hemen şu dip noktadan tepeye bir Fibonacci aldığımız zaman bakın düzeltme seviyesi neresi yaklaşık? otuz sekiz bin beş yüz altmış dört seviyesinde bir düzeltme seviyesi var. Yani bu dipten tepeye aldığımız minör bir Fibonacci seviyesinde Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz otuz sekiz bin beş yüz altmış dört seviyesi. Daha sonra da biraz önce bahsettiğimiz nokta arkadaşlar otuz yedi bin seviyeleri, otuz yedi bin yedi yüz, otuz yedi bin dört yüz kırk üç seviyeleri şu an için takip edeceğimiz nokta. Tabii ki bu bölgeden Bitcoin'in tekrar geri dönmesi yine yukarıdaki kırk dört bin beş yüz seviyelerine doğru yükselişin devam etmesini bekleriz arkadaşlar. Bakalım neler olacak Bitcoin tarafında. Tabii ki yukarı kırk dört bin beş yüz seviyesi kırılamayınca maalesef geri çekilmeler devam ediyor. Beklentimiz devam ediyoruz arkadaşlar. Yani birçok pozisyonlarımız biliyorsunuz Bitcoin tarafında ben alım yaptığım seviyeleri sizlerle paylaşmıştım. kırk bin beş yüz seviyesi bir önceki seviyede kırk bin beş yüz seviyesinin altına indikten sonra alımlarıma devam edeceğimden bahsetmiştim ve bu bölgede Bitcoin tarafında alımlar yapmıştım ve Ethereum tarafında da iki bin dört yüz dolar seviyesinden Ethereum yapmış, almıştım. Tabii ki bunlar şu an için kısmi devam ediyor arkadaşlar elimde ve eğer geri çekilme olursa tekrar Bitcoin almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Aşağılardan eğer otuz yedi bin bu seviyelere doğru yaklaşırsa yine Bitcoin takviyesi, eğer Ethereum tarafında iki bin dört yüz dolar seviyelerine geri çekilirse yine Ethereum takviyesi yapacağız arkadaşlar. Tabii ki her zaman ne alım yaparsak yapalım arkadaşlar azar azar kenarda mutlaka nakit bekletmemiz gerekiyor. Eğer nakitimiz biterse arkadaşlar, yani borsaya koymuş olduğumuz nakitimiz biterse o zaman nakit yaratmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaşımızda da şöyle bir soru var. Tabii ki Telegram'dan, Twitter'dan soruyorlar arkadaşlarımız. Ne yapalım, elimizde zararda pozisyonlarımız var diye. Eğer arkadaşlar kenarda nakitiniz varsa alttan alım yapabilirsiniz. Yani Bitcoin otuz yedi bin dolar seviyelerine düştüğü zaman daha önce düştüğü seviyelerden alımlar yapabilirsiniz altcoin'lerde. Tabii ki yüzde altmış, yüzde yetmiş geri çekilmiş altcoin'ler, yüzde seksen, yüzde doksan geri çekilmiş altcoin'ler var. Zaten bu seviyede satarsanız e, yanlış yapmış olursunuz. Benim düşüncem, ben olsam satmam arkadaşlar ki kendi Coinlerimde de şu an için zararda olan birçok altcoin'im var. Örnek veriyorum, geçen arkadaşlarımız Koti sormuştu. Koti'yi biliyorsunuz sıfır otuz maliyetim var Koti'de. sıfır otuz nokta küsurlarda ve Koti biliyorsunuz sıfır yirmi bir yirmi ikilerde şu an bakmıyorum arkadaşlar. Onun için hedefim, koyduğumuz hedefe gitmedi arkadaşlar. Yani sıfır altmışlardan döndü biliyorsunuz. Onun için beklemeliyiz arkadaşlar. Yani sabırla bekleyeceğiz bunda. Yani hemen para kolay kazandırmıyorlar maalesef. Gerçekten e, analiz yapıyoruz ama burada yani bir türlü istediğimiz hareket gelmiyor. Sürekli bir belirsizlik, sürekli bir e, kaos ortamı devam ediyor. Tabii ki ama e, uzun vadede kriptolar tarafında ben fiyat hareketlerinin yükseleceğini ve Bitcoin'in yeni tarihi zirveler göreceğini bekleyen ve sürekli de size bunları söyleyen birisiyim arkadaşlar. Tabii ki Bitcoin tarafında arkadaşlar yani hemen üç günde beş günde maalesef para kazanılmıyor. Tabii ki insanlar FOMO'ya kapılıyor. Bir an önce iki x, iki x gitti, üç x gitti, o gidiyor, benimki neden gitmiyor diye. Onun için mutlaka alımlar yaparken de sepetin e, mutlaka e, tek bir coin e, yerine beş, on, on beş coin alıp, çünkü içlerinden sizin istediğiniz gitmiyor. Yani bütün teknik analizi yapıyorsunuz, çok güzel bakıyorsunuz ama öbür tarafta bakıyorsunuz doğru dürüst bir analiz olmayan bir coin bir anda fırlayabiliyor arkadaşlar. Onun için e, birçok altcoin alıp beklemelisiniz ve doğru altcoin'lerde olmalısınız tabii ki. E, tabii ki doğruları hepsi hepsi geriledi arkadaşlar. Yani bugün baktığımız zaman Ethereum beş bin dolar seviyelerinden buralara geldi. Avax'a baktığımız zaman, Solana'ya baktığımız zaman iki yüz elli dolardan buraya geldi. Onun için yani doğrudan ziyade en azından yarın delist edilmeyecek veya kapanmayacak altcoin'lerden tabii ki almanız daha doğru olur. Hemen buradan dominans tarafına bakalım. Dominanstaki durum nedir? Şu an için baktığımız zaman dominanstaki geri çekilme en azından altcoin'lere şu an için kısmi bir olumlu yansıyor arkadaşlar. yüzde kırk üç nokta yirmi iki seviyesinde bir destek noktası vardı ve bu seviyenin şu an için altındayız. Tabii ki devam eder mi aşağı doğru? Hemen M A Ribbon tarafına bakalım. Günlük zaman diliminde arkadaşlar. M A Ribbon'a baktığımız zaman da iki yüz günlük hareketli ortalama şu an için altındayız. Biliyorsunuz bu bölgeyi kırdıktan sonra iki yüz günlük hareketli ortalamayı kırdıktan sonra geri çekildi ve yirmi günlük hareketli ortalama destek noktası yüzde kırk iki nokta doksan altı. Bu seviyeden yukarı yönlü hareketlerin gelmesi beklenir. Daha önce de bakın bu şekilde yirmi günlük hareketli ortalamanın bulunduğu noktaya doğru geri çekilip tekrar oradan tepki yükselişleri geliyor. Dominans tarafında da hemen e, tabii ki totale baktığımız zaman kısmen total iki tarafı, altcoin'ler tarafı biraz daha şu an için para girişi daha iyi totale göre yüzde bir nokta on altı artmış durumda. U S D T dominansa bakalım arkadaşlar. Burası önemli bizim için. Evet, U S D T dominansında yine bir yükseliş geldi. Dün özellikle yayınımızda bahsetmiştik. Bizim için orta bandın üzerine çıkması sıkıntılı demiştik. Hatta daha önce de bir oba formasyonundan bahsetmiştik. Fakat nereden döndük arkadaşlar? dört nokta on altı seviyesinden geri dönüş yaptı. Bu formasyon şu an için gerçekleşmedi.
Tabii ki Bollinger Bandı orta bandın yüzde dört nokta kırk dört seviyesi, bu seviyenin üzerindeyiz. Tabii ki büyük resimde bir ikili tepe formasyonu vardı. Fakat şu an için bu ikili tepe formasyonun gerçekleşmesi için buradaki üç nokta yetmiş sekiz seviyesinin aşağı yönlü kırılması gerektiğinden bahsetmiştik. Tabii ki üst banda doğru hareket edebilir mi? Üst band dört nokta doksan dört seviyesi. Burası önemli bir direnç noktası. Daha önce de bahsetmiştik sizlere. Bakın burası daha önce geçile-, geçilemeyen dört nokta doksan bir seviyesi. Önemli bir direnç noktası arkadaşlar. Dominans tarafına baktığımız zaman da bu bölgeden aldığımız şu an için yükselen trendin. Daha önce biliyorsunuz buradan bir yükselen trend almıştık. Yine aynı bölgeden, şu bölgeden bir yükselen trend almıştık. Ve buradaki yükselen trendi aşağı yönlü kırmıştı arkadaşlar. Ve daha sonra kırmış olduğu direnci test etti. Ve bu bölgeye geçemeyince satışlar gelmişti ve Bitcoin tarafında da yükseliş gelmişti. Şu an için dominans tarafında bu bölgeden aldığımız bir yükselen trend var. Bakın buradan, bu bölgelerden dün bu seviyeden tekrar dönüş yaptı arkadaşlar ve yukarıda da hemen bakın şu bölgeden aldığımız bir trend var. Şu bölgeden aldığımız bir alçalan trend var ve şu an için bu alçalan trende takılmış durumda. Eğer ki bu seviyeye geçemezse, bu seviye neresi arkadaşlar? Hemen onu söyleyelim sizlere. dört nokta yetmiş üç yetmiş dört seviyesi. Bu seviye yukarı yönlü geçemezse dominans tarafında, U S D T dominans tarafında bu, bu şekilde bir düşüşün gelmesi beklenir. Eğer ki bu seviye yukarı yönlü geçerse arkadaşlar, o zaman Bitcoin tarafında otuz yedi bin dolar seviyelerine doğru düşüşün devam etmesi beklenir. Bu seviyeye geçerse dört nokta doksan bir seviyesini takip edeceğiz arkadaşlar direnç olarak. Tabii ki şu an için U S D T dominansında da söyleyeceklerimiz bunlar. Son olarak Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafına baktığımız zaman da Ethereum özellikle buradan gelen alçalan trendi, bakın şöyle aldığımız zaman bir alçalan trend var şu bölgede ve bu trendin üzerine maalesef atmayı başaramadı arkadaşlar. Ve bu bölgeden şu an için Ethereum'da geri çekildi. Buradaki grafiğe baktığımız zaman total, total iki birçoğuna benziyor zaten arkadaşlar. Ve bu bölgeden şu an için geri çekilmiş durumda. iki bin altı yüz elli sekiz dolar seviyesindeki şu an için direnç noktası var. Bu direnç noktasını geçmeye çalışıyor. Eğer bu seviye yukarı yönlü geçerse nereye kadar yükselir? Öncelikle Bollinger Band orta bandına kadar yükseliş gelebilir. iki bin yedi yüz seksen dokuz dolar seviyesine. Burayı geçemezse arkadaşlar, yani iki bin altı yüz elli sekiz dolar seviyesini geçemezse satışlar aşağı doğru iki bin dört yüz otuz üç seviyesine, yani bu seviyeye doğru devam etmesi beklenir Ethereum tarafında. Tabii ki buraya kadar geri çekilmesi, o zaman Bitcoin tarafında da bir geri çekilmenin olması gerekiyor arkadaşlar. Ethereum tarafında geri çekilme olursa.
Evet, yukarıda da biraz önce bahsettiğimiz gibi iki bin altı yüz elli sekiz doların geçilmesiyle iki bin yedi yüz seksen dokuz dolar seviyesi takip edilecek destek no-, e, hedef noktası arkadaşlar. Ama şöyle baktığımız zaman da sürekli e, kısır döngüde hareket eden e, bir e, altcoin e, Ethereum var arkadaşlar. Birçok altcoin'ler bu şekilde şu an için. Tabii ki burada biz büyük resimde bir W formasyonu gerçekleşir mi, bu seviyeye kadar yükselir mi, bunu bekliyorduk ama bir türlü bu seviyeye varmadı. Şu an için tabii ki bu bölgede bir kendine e, toba formasyonu yapabilir mi? Yani bu şekilde bir toba formasyonu yapabilir mi? Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama sancılı sıkıntılı günlerimiz devam ediyor. Ama sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir durum söz konusu değil şu an için. E, sabırla beklemezsek biliyorsunuz bir meyve ham şekilde yenmez arkadaşlar. Bir meyve olgunlaşınca güzel olur. Onun için beklemeliyiz, sabretmeliyiz, sabretmeliyiz, sabretmeliyiz arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.